Merhaba değerli izleyiciler. Bugün Afşin Haber Merkezi'nde önemli bir misafirimiz var. Eshab-ı Kehf Vakıf Eğitim, Kültür ve Araştırma Derneği Başkanı Kazım Ardıç bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Biliyorsunuz Eshab-ı Kehf ödülleri 10. yılına girdi ve 10.
Evet.
yılında da çok farklı bir sistem yaptınız ve Türkiye'nin 7 bölgesinde yapmaya çalışıyorsunuz bu ödül törenini. Şanlıurfa'da ve Trabzon'da gerçekleşti. Sıra Adana'ya geldi.
Evet.
İnşallah önümüzdeki Perşembe akşamı da Adana'da böyle bir çalışmamız olacak. Neler söyleyeceksiniz hocam?
Evet, ESVET, Eshab-ı Kehf Vakıf Kültür Eğitim Araştırma Derneği olarak 10. yılımızdayız. Yani Eshab-ı Kehf biliyorsunuz bizim kültürel mirasımız.
Aynen.
Oraya sahip çıkmamız lazım, tanıtmamız lazım.
Aynen.
Bugün dediğiniz gibi işte 10. yılı kutluyoruz. Bölge bölge yapıyoruz.
Evet.
Bölgelere gittiğimizde Eshab-ı Kehf dendiğinde vatandaşlardan duyduğumuz tepki Eshab-ı Kehf Tarsus'ta değil mi?
Aynen.
Maalesef bu da bizi derinden üzüyor. Bu da gösteriyor ki Afşin'deki Eshab-ı Kehf'imizi tanıtma noktasında büyük bir eksikliğimiz var.
Aynen.
Sesimizi fazla duyuramıyoruz ve büyük bir kültürel mirasımız ve ona sahip çıkamıyoruz.
Evet. Aynen.
Biz onun tanıtımını yapmak için 10. yılımızda bölge bölge bölgelerde yapıyoruz. Gerçekten de büyük bir katılım oluyor, büyük bir teveccüh oluyor ve tanıtım noktasında da biz %70, %80 başarıya ulaştığımızı, Eshab-ı Kehf'in gerçek manada Afşin'de olduğunu topluma, insanlara anımsatıyoruz.
Evet. Değerli izleyiciler, özellikle de Eshab-ı Kehf ödülleri gerçekten önemli bir yere sahip. Özellikle de Afşin'imizin Eshab-ı Kehf Külliyesi'nin tanıtımını özellikle il dışında yapmak noktasında büyük gayretleri olan Kazım Hocam'ın ve ekibinin de gerçekten bu noktada çok büyük gayretleri var. Eshab-ı Kehf ödülleri biz kesinlikle önemsiyoruz. Çünkü biraz önce hocamın da bahsettiği gibi herhangi bir yerde Eshab-ı Kehf ismi geçtiğinde bir başka yerde olduğunu söylüyorlar. Eshab-ı Kehf artık Afşin'de de var ve özellikle de mahkeme kararıyla da yer tespiti yapılmış. Bunları da biz eksiklik olarak görüyoruz. Tanıtım eksikliği olarak görüyoruz. Bu eksiklikleri doldurmaya çalışıyoruz. Hocam biraz önce de ilgiden bahsettik ama nedir bu ilgi? Yani iş adamlarımızın özellikle o illerdeki protokol mensuplarının ilgileri nasıl?
Yani 25 dal ve 20 dalda dağıtıyoruz ödülleri genelde.
Evet.
İşte siyaset, iş, sanayi, spor, eğitim, sağlık, özel ödüller, buna benzer 25 dalda verdiğimiz ödülleri gerçekten de bir ay öncesinde, iki ay öncesinde çalışmalara başlıyoruz.
Hı hı.
Bölge bölge, il il.
Diyelim ki Urfa'da yaptık, Şanlıurfa'da yaptık. Şanlıurfa'ya 10 vilayeti ağırladık, Doğu ve Güneydoğu olmak üzere. Oradaki iş adamlarımızı, insanlarımızı topladık Şanlıurfa merkezde.
Yani bu sadece ödül vermek değil, Eshab-ı Kehf'i bizzat ellerinden takdim etmek. Böyle bir çalışma gibi bir şey.
Yani aynen adı ödül vermek ama insanları bir araya getirmek, hem kaynaştırmak, artı dediğimiz gibi Eshab-ı Kehf kültürel mirasımız, haberdar etmek, onu tanıtmak amacımız bu.
Haberdar etmek. Evet.
Bugün de işte inşallah önümüzdeki günlerde Adana'da olacağız. Doğu Akdeniz dediğimiz Hatay, Mersin, Adana, Osmaniye illerini kapsayan.
Evet. Ben Adana'ya geçmeden önce Urfa'yı sorayım. Peygamberler şehrinde nasıl karşılandık hocam? Ödül törenimiz nasıl oldu?
Yani şunu da biz amaçlıyoruz Eshab-ı Kehf ödülleri olarak. Yani kültürel miras nerede var? İşte Şanlıurfa.
Evet.
Gerçekten de Şanlıurfa Balıklıgöl dediğimiz Hazreti İbrahim makamı tarihin bütünleştiği bir şehir.
Evet.
O şehirle bizim kültürel mirasımız olan Eshab-ı Kehf şehrini bütünleştirdik. Gerçekten büyük bir aynen memnuniyetle karşılandı.
Bir nevi bir gönül köprüsü söz konusu.
Hem Şanlıurfa'nın hem Eshab-ı Kehf'in iki kültür şehrinin bir araya gelmesi güzel bir etkinlik oldu.
Evet, evet, evet.
Katılımcılardan memnuniyet duyduk.
Çok güzel hocam. Trabzon'u sorayım hemen. <clears throat> Farklı bir kültür çünkü.
Trabzon'da biliyorsunuz yayla turizmiyle öne çıkmış bir şehir.
<laughs> Evet.
Trabzon'da yapmamızın amacı da biliyorsunuz bizim tarihten belli Trabzon'da bir kardeşliğimiz var. Kardeş şehir.
Aynen. Aynen. Kahramanmaraş'ın kardeş şehri.
Kahramanmaraş, işte Trabzon Caddesi. Kahramanmaraş'ta, Trabzon'da da Kahramanmaraş Caddesi en büyük cadde.
Evet. Evet.
Trabzon'da böyle bir gönül bağımız da var tarihten gelen.
Doğrudur.
Orada da büyük bir ilgiyle karşılaştık.
Evet.
Oradaki yayla turizmi, yayla tarihiyle bizim işte kültürel mirası bir araya getirdik. Orada da yine memnuniyet vardı.
Biz inşallah Perşembe akşamı, önümüzdeki Perşembe akşamı da inşallah Adana'da olacağız. Orada bir ödül törenimiz var. Oradan bahsetmek gerekirse.
Yani öncelikle şu, Eshab-ı Kehf gerçekten inanç turizmi bakımından büyük bir değer, büyük bir miras. Ama maalesef ne yazık ki buraya yeteri kadar tanıtma noktasında, artı turist getirme noktasında büyük bir eksikliğimiz var. Bu eksiklikleri biz gördük şu ki altyapı eksikliğinden kaynaklanan maddeler çıkıyor.
Evet.
Mesela yol yok.
Yani
Tur operatörü geliyor. Efendim ben bu yola diyor otobüsle giremem. Otobüsleri girdiremem diyor. Gerçekten büyük bir yol eksikliğimiz var ama bugün baktığımızda Büyükşehir Belediyesi inşallah bu eksikliği giderecek.
tamamlanıyor yavaş yavaş.
Diğer bir eksiklik sosyal merkezlerin olmayışı.
Evet.
Yani vatandaşın geldiği zaman bir saat, 2 saat dinlenme esnasında bir çay molası, efendim bir
Tabii.
Yemek molası.
yani aparat molası verecek bir tesislerin olmayışı Bu da gerçekten eksiklik.
Bir eksikliği de biz söyleyelim. Yani buraya özgü bir hediye alıp gidememe sıkıntısı da var. Ve hani buraya özgü bir lezzeti de alıp gidememe, tek bir noktada bulabilme sıkıntısı da var.
Evet.
Hani bir tur firması geldiği zaman işte Ashab-ı Kehf'i gezdik, Dede Baba Türbesi'ni gezdik, ziyaret ettik, namazımızı kıldık Ulu Cami'de. Bundan sonra da alışveriş faslı genelde başlar. Yani tur firmalarında böyle. Maalesef bizim değerlerimizi biraz hani böyle hediyelik biçimine dönüştürüp de satabilecek noktalarımız da hemen hemen eksik.
Yani biz gittiğimiz illerde, vilayetlerde gerçek tur operatörlerini ziyaret ediyoruz, anlatıyoruz.
Evet.
Onlar Eshab-ı Kehf'i biliyorlar. Ama bu altyapı eksikliğinden dolayı maalesef gelme noktasında çekimser kalıyorlar.
Getiremiyorum.
İnşallah bunu aştığımız zaman ben inanıyorum ki Eshab-ı Kehf tanıtma noktasında büyük bir çıta, büyük bir ivme kazanacak.
İnşallah hocam. Değerli izleyiciler, Adana'da inşallah Perşembe akşamı Ashab-ı Kehf ödülleri törenimiz olacak. Afşin Haber Merkezi olarak bizler de orada olacağız. Ve hocamın da affına sığınarak biz Adana'da yaşayan tüm Kahramanmaraşlıları da bu programa davet ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Oldu, ben teşekkür ettim Afşin Haber Merkezi ilginizden dolayı.
Eyvallah.